İyi misiniz? Merhaba, nasılsınız? Hoş bulduk. Merhaba, nasılsınız? Merhaba. Merhaba abi, ne haber, iyi misiniz? Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Sağ ol, ben de iyiyim.
Teşekkür ederiz Birlik Karslılar Derneği olarak ziyaret ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, tabii ki her zaman e, büyük siyasi partiler de hepsi böyle yoğun bir şekilde talep eder. Herkes bizim kapımız açıktır.
Evet. Evet.
Herkesle fikir alışverişi, görüşü yapmak da e, bizim için de çok önemli tabii.
Hı hı.
Yani e, çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. Hepinize çok çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, ne demek.
Çok sağ olun.
Sivil toplum kuruluşlarının, derneklerin, spor kulüplerinin, meclis üyelerinin, eee, mahalle temsilcilerinin, muhtarların hep beraber birlikte ortak akılla Çiğli'yi yöneteceğiz diyoruz. Derneklerin eee, oluşları çok güzel. Ben de dört yıl kendi kasabamın dernek başkanlığını yaptım. Dernek binası satın aldırdım. Eee, beraber ben de katkılarım olmuştur. Şu anda da Ege Bölgesi Sivas Dernekleri Federasyonu'nun genel sekreteriyim. Derneklerin sıkıntılarını bilirim. Niçin kurulduklarını bilirim. Amaçları örf, adet, ananelerini, kültürlerini, iyi gününde, kötü gününde, doğumunda, ölümünde bir araya gelmektir bütün mesele. Örfünü, adetini, ananesini yaşatmaktır. Ama derneklerin en büyük sıkıntılarından birisi şudur. Ee, kira derdidir, mekanın zorluğudur. Belediye hizmet alanları olan yerde tüm Çiğli'deki dernekleri, spor kulüplerini bir araya toplayacağım. ellişer altmışar metrekarelik bürolar, ofisler yapacağım. Toplantı mekanları yapacağım. Ve e, çay ocağıdır, işte bir lavabosıdır olacak. Ve tüm dernekler bir çatı altında olacak. Ayrıca beş altı yüz metrekarelikte bir konferans salonları olacak. Etkinliklerini, söyleşilerini, e, toplantılarını yapabileceği bir e, konferans salonu olacak. En üstünde de şölenlerini, işte yemeklerini, bir arada olabilecekleri aktiviteleri yapabileceği bir mekan yaratacağız. Bu olmaz diye bir şey yok. Belediyenin e, o dernekleri bila bedel veya bir lira iz bedelle, meclis kararıyla, ben değil ekiple e, bir lira iz bedelle derneklere verip ve derneklerin yaşamasını, kültürlerini, örfünü, adetini, ananesini e, sağlayabilecekleri e, bir oluşum yapacağız. Halk ne ister? Yol ister, park ister, su ister, elektrik ister, otur, a, oyun alanları ister. Biz zaten bu işin içindeyiz. Biz e, ekip olarak, ben zaten haritacıyım, harita mühendisiyim. Bu anlamda yüreğimizi, bilgimizi, aklımızı ortaya koyup hep beraber Güzel Çiğli olsun diye mücadele vereceğiz.
Yani sivil toplum kuruluş örgütü e, çok önemli bir kuruluştur.
Evet.
Yani bunun tabii ki e, içeriden desteklendiği gibi dışarıdan da belediyemiz tarafından da desteklenmesi lazım. En azından burada zaten bu dernekler e, dediğiniz gibi örf ve ananelerimizi yine de burada yaşatıyoruz.
Evet. Evet.
Eğlencelerimiz, yemeğimiz, içmemiz, etkinliklerimiz bu tarz şeyler.
Evet.
Ama tabii ki bu kendi bünyemizde, kendi çapımızda, imkanlarımızın dahilinde yapabiliyoruz. Ama tabii bir çatı altında belediyenin böyle bir şey yapması gerçekten bu sivil toplum kuruluş örgütleri olarak, dernekçilik olarak çok hoş olur. Her şeyden önce ekip çok önemlidir. Kuracağınız ekip, ondan sonra e, çalışma arkadaşlarınız, bunlar çok önemlidir. Hiçbir şekilde başkan tek başına hiçbir iş yapamaz. Ya etrafındaki ekibi iyi olmadıktan sonra gerçekten başarısız olur diye düşünüyorum yani.
Kesinlikle.
Ekibini iyi kurduktan sonra yani e, yapılmayacak bir iş yoktur. Giderilmeyecek bir sorun da yoktur.
Yüzde yüz katılıyorum.
Yani e, Çiğli'ye daha iyi, daha başarılı olacak. E, inşallah iyi projeler bekliyoruz yani. Aday adaylarımız yani.
İnşallah. Evet. Yani tüm aday adaylarımız da çalışıyor. Şu anda aday gibi çalışıyor. Çoğu arkadaşımız, çoğu dostumuz, e, hepsini tanıdığımız insanlar.
Evet.
E, herkes bir şeyler yapmak için e, mücadele veriyor. Projelerini ortaya koyuyor. E, ben hepsine de başarılar diliyorum. Gerçekten çoğu benim özel dostlarım yani arkadaşlarım, birebir dostlarım.
Evet, evet.
Bu anlamda e, adaylardan kim gelirse gelsin, e, Çiğli'de güzel şeyler olacağına inanıyorum. Çünkü hepsi kalite, güzide insanlar, aday adaylarımız. E, hepsi de Çiğli'yi daha iyi yönetirim sevdasında, daha iyi yönetirim, daha iyi güzel proje yaparım sevdasında olan insanlar. Bu anlamda e, ben de onlardan iyi yaparım, onlar da benden iyi yaparım mantığında yola çıkmış durumda. Eğer ben aday olursam bu söylediklerimi, Çiğli'nin bir meydanı yok. E, meydan projemiz hazır. Kentler, bölgeler, şehirler meydanlarıyla anılırlar. Ama yok. Yani bir aktivite yapacağımız, sosyal e, çalışmalar yapacağımız, sosyal etkinlikler yapacağımız bir meydanımız yok. Benim işim bu, mesleğim bu. Haritacıyım, plancıyım. Bu anlamda e, güzel şeyler olacağına inanıyorum. Ben olursam yapacağım. Ben olmazsam da hangi arkadaşım aday oldu? Projemle, bilgimle, birikimimle, yüreğimle, özümle, elimden ekonomik olarak e, gücüm ölçüsünde desteğimi vereceğim. Belediye başkanı olmasını sağlayacağız. Projelerimizi de vereceğiz. O arkadaşımıza selamımızı vereceğiz. Yolunuz açık olsun diyeceğiz. Yolun açık olsun diyeceğiz. Ve destekleyeceğiz. Yön vereceğiz. Gidecek.
Bir harita mühendisi olarak tabii Çiğli'nin projesinin aşağı yukarı yüzde doksanı diyelim sizin elinizden geçmiştir. Çiğli'de zaten eksiklerin nelerin olduğunu Siz daha iyi bilirsiniz.
Evet. Ben koordinatlarını bilirim.
Yani e, koordinatlar.
Koordinatlarını bilirim yani.
Yani onun için burada yani bir ciddi bir yapacağımız bir çalışma var mı Çiğli ile ilgili?
Güzel projelerimiz var. Çiğli'yi e, yollarıyla ayıran değil, yollarıyla birleştiren bir Çiğli. Birleştiren bir Çiğli olmasını sağlayacağız. Yani benim bakış açım bu. Benim teknik olarak e, Çiğli'nin imarını biliyorum. Çiğli, şehir imarla başlar diyoruz.
Evet.
İmarı iyi bir şekilde, mülkiyet sorununu iyi bir şekilde çözdüğümüzde zaten en güzel şehir çıkar ortaya. Çiğli İzmir'in merkezi olacak, banliyösü olacak. Şu anda iki yüz kırk beş binlerde nüfusu. Yapılacak konutlarla dört yüz elli bine gideceği ortada. Yani e, İzmir Aliağa tarafına, Menemen Aliağa tarafına gidiyor. Çiğli'ye de büyük bir konut yoğunluğu verildi. E, yirmi beş binlik ve Büyükşehir'in yaptığı yirmi beş binlik planlarda ve Çevre Bakanlığı, Şehircilik Bakanlığı'nın yapmış olduğu yüz binlik Nazım plan çalışmalarında Çiğli, İzmir, İzmir Çiğli'den geçecek ve öbür tarafa doğru gidecek. Çiğli İzmir'in merkezi olacak. Bir yedi yıl, on yıl süreci içerisinde bunu hep beraber göreceğiz ve yaşayacağız yani. Onun için de imarına iyi bakıp, iyi organize edip, iyi planlayıp doğru plan, doğru yer, yerleşim olarak bakmak gerekiyor.
Yerleşim yani
Ve bunu da diğer aday adaylarımızın içerisinde yapacak kişi de birisi de benim. Nasip olursa partimiz, il, ilçemiz, örgütümüz, ilimiz, genel merkezimiz bize derse ki kardeşim yap bunu, sen bu işin ekiple, ekip anlayışı içerisinde ben değil biz mantığıyla hareket etmemiz gerekiyor.
evet. Herkes çalışmalarını özverili şekilde yapıyor. İnşallah hayırlısı olur. Yani herkes, hiç kimse ben e, buraya zaten aday olanlar veya başkanlık yapan insanlar mutlaka kendilerinde bir başarılar vardır.
İnşallah hepimiz için.
Hiç kimse başarısız değildir.
Yüzde yüz, yüzde yüz.
Artılar da vardır, eksileri de vardır. Yani bunlar tabii ki e, olacaktır, mutlaka olacaktır. Ama önemli olan doğru yerde doğru iş yapmak.
Kesinlikle.
Yani bu, bu çok önemli yani.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani e, burada yermek, yormak, e, eleştirmek değil, bizim işimiz birleştirici olmak. Bizim şu andaki belediye başkanı, Çiğli'nin belediye başkanı, benim de belediye başkanım. Yani onun da yapmış olduğu hizmetler var. Bir önceki belediyenin başkanının da yaptığı, öbürünün de yaptığı işler var.
Evet.
Yani bizim mantığımız insan mantığı. Önce insan dediğimiz için insanı kötüleyerek bir yere gidemezsiniz. Ee, öyle bir felsefemiz de yok. Yani herkesin yapmış olduğu projeler var, yaptığı bir şeyler var. Ben hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çünkü e, öbür türlü farklı konuşursanız e, ben mantığına geçersiniz. Ben değil biz olmamız gerekiyor.
Evet. İlçe belediye birileri bulması lazım oraya. Kendilerine masa bunlar çok önemlidir. Belediyecilikte bunlar çok önemlidir yani. Yani e, Bunlar da çok önemli. Vatandaş için çok şey. Yani çok insanlar duyuyoruz, işlerini halledemiyorlar, çözemiyorlar, ilgilenen kimse yok, şu yok. Bunlar hep olmaması lazım. Belediye şeffaf bir belediye olması lazım.
Kesinlikle.
Herkese açık bir belediyecilik yapma, yapılması lazım.
Kesinlikle.
Yani bunlar e, da ciddiye alınması lazım yani.
Şimdi belediye insan, he, hedef insan yani.
Her şey, her şeyden önce vatandaş ciddiye alınacak yani. Kim olursa insan ciddiye alınacak. Bir sorunu varsa onun sorunu eğer orada çözülmesi gerekebilir, çözülebiliyorsa o orada çözülsün. Onu istiyoruz yani biz yani.
Doğru, doğru. Şimdi bakın, belediyede çalışan halkın gittiği üç dört birim vardır.
Onu istiyoruz.
Bir, gelir müdürlüğüne gider vergisini vermek için. İki, fen işlerine gider yol için. Üç, İmar müdürlüğüne gider ruhsat için. Dört, Emlak İstimlak Müdürlüğüne gider. Ee, arsasının işte hisselidir, şudur budur onun için. Evet. Emlak beyannamesi gelir müdürlüğüne veriliyor da. Orada her birim için ikişer kişi koyacağız kapıda. Girişte insanları karşılayacak.
Yardımcı olun.
Evet. Evet.
Evet.
Nedir? İlhami Bulut. Geldi. İlhami Bulut'u bir kişi alacak. Nedir sorunuz? Benim işte arsam vardı, tapum vardı veya bir beyan vereceğim, çevre temizlik vergisi vereceğim. İlhami Bulut alacak, götürecek, okutturacak. İlgili servise, ilgili kişiye. İlhami Bulut'un işini, çayını içerken halledecek. Bu çok zor bir iş değil. Yani söylemde olup eylemde olmayacak bir iş değil bu. Çayını kahvesini içer, içecek. E, buna değişiklik beyannamesi vermeniz gerekiyor. Git aşağı bireye doldurttur bilmem ne de. Orada doldurtturulacak. İmzalattırılacak. İlhan Bey'in işi çözülecek. Ayrı bir birim kuracağız belediye içerisinde. Ee, işçi alımlarını belediyeden işkur gibi çalışacağız. Yani beş yüze yakın belediye, şey, fabrika var. Beşer kişi, yedişer kişi alsa, beşer kişi alsa iki bin beş yüz kişi yapar. Belediyenin o birimi olacak. O kimsesizler var, garibanlar var. Aç gidecek, ekmek gidecek. Bizim genel başkanımızın da sloganı, kimse aç uyumayacak. Evet. Başkanım, sağ ol. Ben teşekkür ederim, sağ olun. Görüşmek üzere inşallah. Görüşürüz.
Sevgiler.
Abi tekrar görüşürüz. Sağ ol. İyi mi? Görüşürüz abi.
İnşallah.
Sağ ol.